Rahat! Hazır ol! Dikkat! Karargah destek bölüğü bir subay 71 erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Sağ olun Asteğmenim. Merhaba asker! Sağ ol! Nasılsınız? Sağ ol! Siz de sağ olun.
Rezalet, kepazelik, utanmazlık bu.
Albayımız da arızalandı.
Kim bilir benimkiler ne yaptı yine?
İddiaya girelim mi?
Levent, Deniz, bölüğü alın ve arkamdan beni takip edin.
Emredersiniz komutanım.
Bir nevi vatana ihanettir.
Bölük, sağa, dön. Sola çark, adi adım, marş!
Babacanlar, ne yaptınız lan yine?
Ben bir şey yapmadım.
Ben de bir şey yapmadım.
Vallahi ben hiçbir şey yapmadım.
Lan oğlum ne yapmadınız?
Oğlum albayın kızdığı şey neyse ben yapmadım.
Benim şahidim var. Yemekhanede ne olduysa bu jumbo ayısı yapmıştır.
Suçu bana atmayın hemen, aynen.
Bu memleket evlatlarını doyurmak için ne emekler harcıyor. Ama evlatları bu emeği israf ediyor. İsrafın ne kadar kötü bir şey olduğunu bu çocuklara anlatın. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Uygundur üsteğmenim.
3 gün boyunca hayatı idame eğitimi uygulanacak.
Şimdi ne yapacaksınız bakalım manyak herifler?
Ne ki yani şimdi ne bu?
İyi bir şey olmadığı kesin.
Hem de senin için hiç iyi bir şey değil. Şişikcan.
Hala mokur mokur, hala mokur mokur. Manyak herifler. Şuraya bak, şu rezilliğe bak. Şu rezilliğe bak, bak şuraya bak, şuraya. Bu hayatı idame eğitimi sizi kendinize getirir artık. Hadi, hadi.
Ben mutfakta kalın komutanım, benim işim var.
Hadi geç.
Hayat ne o ya?
Yemeyeceğiz abi, yemeyeceğiz.
Tanrımıza hamdolsun. Tanrımıza hamdolsun. Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun. Dikkat! Afiyet olsun. Sağ ol. Buyurun.
Bu herhalde ara öğün oluyor ya. Sabah kahvaltısı öğle yemeği arasında bir şey.
Yok Jumbo'cum yok, hiç heveslenme. Bak bu sabah kahvaltısı, bu öğlen yemeği, bu da akşam yemeği. Hepsi bu.
Anam ölürüm ben.
Ya arkadaşlar, hayatı idame ettirmek buymuş demek.
Vallahi budur babacan, budur.
Tosun, bunlar bizi öldürmeye çalışıyor. Koş kantine git, bana 4 tane çok kaşarlı tost yap. Tamam mı?
Tamam.
Dur dur, 6 olsun. 2 tane de yedek.
Asker gibi dur karşımda. Kalk! Nereye?
Tost istedi arkadaşlar komutanım.
3 gün boyunca kantin kapalı kalacak. Hayatı idame etme eğitiminde tek bir yiyecek satmayacaksın. Ayrıca kumanyalarda kantinden dağıtılacak.
Emredersiniz komutanım. Ama bunu bana değil, onlara söyleyin.
Kime ne söyleyeceğimi sana mı soracağım? Geç yerine asker!
Emredersiniz komutanım.
Komutanım biz açlığa dayanırız ama Gökhan ölür.
İyi ya, sen de peksimetlerini Gökhan'la paylaşırsın Cemal. Çünkü başka yiyecek dağıtılmayacak.
Komutanım eziyet etmeyin bize. Dövün sövün ama aç bırakmayın bizi.
Arkadaşlar, amacımız kimseye eziyet etmek değil. Fakat alay komutanımız haklı. Siz burada rahat askerlik yapıyorsunuz. Ama herkes sizin gibi değil. Binlerce vatan evladı, kardeşleriniz dağlarda, kar altında sınırlarımızı korurken bundan daha iyisini bulamıyorlar. Üstelik sadece onlar da değil. Dışarıda bir kap sıcak yemeğe, yarım ekmeğe muhtaç binlerce insan var. Tabii bunun ne demek olduğunu sadece yaşayan anlayabilir. Öyle değil mi Hamza?
Haklısınız komutanım.
Bazılarınız rahat koşullardan geliyor. Bazılarınız ise bir dilim ekmeğin ne demek olduğunu biliyor. Amacımız unutanları hatırlatmak, bilmeyenlere öğretmek. 3 gün boyunca bunu yaşayıp bunu düşünmenizi istiyorum arkadaşlar. Ha, bir de bu bir ceza değildir. Askeri eğitim ve disiplinin bir parçasıdır. Afiyet olsun.
Üç koca gün Jumbo. 3 gün aç, aç.
Sizi de göreceğim oğlum. Yemek yemek diye inleyeceksiniz burada.
Uşt.
Şş, yapacak bir şey yok Jumbocan. Bak 3 gün tumbağı dolduramayacaksın. Hepsi o. Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız. Olacak bitecek.
Şşt. Levent Üsteğmen haklı da. Ben şimdiden anladım, öğrendim mesela. Yani boşu boşuna peksimet kemirmenin manası yok, değil mi? Şşt.
Ha, evet.